Hoş geldiniz.
Türkiye'nin Temmuz ayına ait dış ticaret verileri belli oldu. Böylece Türkiye ihracattaki başarılı seyrini Temmuz ayında da sürdürdü. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Temmuz ayındaki ihracatın 6 alanda iyileşerek rekorlar kırdığını belirtti.
Bu yılın ilk 7 ayının 6'sında ihracatımızı arttırmayı başardık.
Ticaret Bakanı Ömer Bolat, 2025 yılı Temmuz ayı ihracat rakamlarını Samsun'da düzenlenen bir toplantı ile duyurdu. Buna göre Temmuz ayı ihracatı, Türkiye tarihinin en yüksek aylık mal ihracat rekorunu kırarak Temmuz'da %11'lik artışla 25 milyar dolar oldu.
Tüm zamanların en yüksek aylık ihracatı 25 milyar dolar mal ihracatı. Bir yıl önce Temmuz'da bu rakam 22,5 milyar dolardı. Yani üzerine tam 2,5 milyar dolar ilave ihracat eklenmiş oldu. Ve bu %11'lik bir artışa tekabül ediyor.
Temmuz 2025 efsane bir ay oldu diyen Bakan Bolat, tarihimizin en yüksek aylık mal ihracat rekorunu Temmuz'da kırdık ifadelerini kullandı.
Temmuz 2025 efsane bir ay oldu. Birçok alanda rekorlar kırıldı. Motorlu kara taşıtları 100 akımız 2,7 milyar dolar 7 ayda artış sağladı, %15. Altın ve mücevherat ihracatımızda 1,1 milyar dolar artış var. O da yaklaşık %14,5'la. Savunma sanayimiz aşağı yukarı 1 milyar dolar ilave artış sağladı. Kimyevi ürünlere teşekkür ediyoruz. 843 milyon dolar artışı var. Elektrikli makine cihazlarda da 753 milyon dolar artış var. Bunlar Ocak-Temmuz artışları 7 aylık.